Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte yine bir kitap kurdu videosundayız. Bu videoda sizlere Ayla Çınaroğlu'nun Uzay Güzeli adlı kitabını tanıtacağım. Bu kitabı bana Şevval e, önerdi. Teşekkür ediyorum kendisine. E, arka kapağa bir bakalım. Uzay Güzeli diye bir başlık yine konulmuş. Diyor ki uğultu arttıkça arttı. Kalın bir titreşim gibi sardı bizi. Çevremizdeki eşyadan koptuk sanki. İyice sarıldık birbirimize. Kedi, Bora ve ben sarılıp bir yumak olduk. Soluğumuz, yüreklerimizin atışı bile durmuş gibiydi. Minnoş pencereye doğru hırlamasını sürdürüyordu. Ama artık pek kendine güven duyan bir karşı çıkış değildi bu. Yok yok bir şey, bir şey yok Boracığım, yok bir şey deyip duruyordum şimdi. Takılmış plak gibi ya da bir şey olmaması için yakarır gibi. Oysa bir şeyler oluyordu ve bir şeyler vardı ama ne denilmiş ee, arka kapaktaki yazıda. Evet bakalım bunlar kim? Bakın bu Bora, bu da halası. Burada da bir tablo var, değil mi? Bakalım neler var. Hadi kitabın içine birlikte. Evet yine Ayla Çınaroğlu tanıtılmış kitapta. Evet bakın burada da kim var? Evet kedileri var. Minnoş. Evet. Sevgili çocuklar, Bora, Bora'nın kedisi Minnoş. Bora'nın annesi babası bir yere gideceği zaman halasını çağırıyorlar eve. Halası yeğeniyle ve Minnoş'la ne yapıyor? Zaman geçiriyor. İşte yine öyle bir gün. Peki ne oluyor öyle bir gün? İlginç bir şey oluyor tabii ki. Evet. Eve, eve camdan uzaylılar geliyor. Avukalar, avukalılar geliyor. Peki neler oluyor? Bakalım. Şöyle hem resmine bakalım. Bakın gördünüz mü? Tekir, e, Bora ve halası uçuyorlar. Evet uçuyorlar. Peki ne istiyor uzaylılar ondan? Onlardan bakın. Dünyadaki en güzel şeyleri, dünya hakkında bilgi edinmek istiyorlar aslında. Ama bunun için tabii öncelikle ne olması gerekiyor? Ee, Boralarla e, konuşup anlaşabilmeleri gerekiyor, öyle değil mi? İşte onun için de halasına, Bora'ya ve Tekir'e ne öğretiyorlar sizce? Kendi dillerini öğretiyorlar sevgili çocuklar. İşte bak burada görüyorsunuz. Evet, Bora'ya e, kendi dillerini öğretiyorlar.
Hadi biraz okuyalım. Bakın Bora'yı koymuşlar bir yere. Hala diyor, bakın hala diyor ki yazık değil mi bu kadarcık çocuğa, neden yapıyorsunuz? Ee, bize öğreteceğinize siz bizim dilimizi öğrenmeye çalışsanıza, zaten çok garip bir diliniz var. Eşek anırması gibi bir şey. Hiçbir şeyi doğru dürüst anlatmak mümkün değil. Çok eksik diliniz. Bir yandan da anlamını bilmediğim, ne olduğunu anlamadığım bir yığın sözcük var. Uf, nasıl oldu da öğreniverdim bunca şeyi bilmem ki. Ne yaptınız bana? Şimdi de yavrucuğuma. Tabii ben böyle söylenirken kırmızı ışık çoktan yanmıştı bile sevgili yeğenimin tepesinde. Bu sırada ancak kendime gelebilmiş olan aç gözlü minnoş da avukaca konuşmaya, konuşmaya başlamaz mı? Niye getirdiniz beni buraya? Nefret ediyorum sizden. Eve götürün beni, çabuk eve götürün. Karnım aç, yemek istiyorum. Bu bir, bu, bir bu eksikti. Aa minnoş diye atıldım hemen. Az önce evde yedin ya yemeğini. Zaten başımız dertte. Bir de sen huysuzluk etme. Verdiğin iki lokmacık şey karın doyar mı? Üstelik hiçbir şey hiçbir şeye benzemiyordu yediğim yemek. Balık istiyorum ben, balık demez mi? Nankör kedi ne olacak? Neyse şimdi onunla uğraşacak değiliz elbette ama onun da böyle avukaca öğrenebilmiş olması çok garipti. Bak minnoş, kes sesini. Şimdi bunların sırası değil. Biz burada canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Hıh, sanki bizimki can değil. Tövbe tövbe, yani bir kediyle tartışacağım hiç aklıma gelmezdi. Hah işte biz böyle tartışıp dururken Bora'nın tepesindeki kırmızı ışık da sönmüştü. Bora, Boracığım nasılsın yavrum? Şimdi daha sakindi. İyiyim halacığım, iyiyim ama bir tuhaf oldum. Başımın içinde bir şeyler oldu. Bundan sonra yalnızca avukaca konuşun. Görünmeyen avukalılardan biri kalın sesiyle ama oldukça yumuşak bir tonda uyarıyordu bizi. Bir başkası daha güven verici bir sesle. Size hiçbir kötülük yapmayacağız ama sonra evinize döneceksiniz. Yalnız önce bizimle konuşmanızı istiyoruz dedi. Konuşuruz ama sizi göremiyoruz ki. Neredesiniz? Ortaya çıkın da konuşalım. Bora'ydı bu. Böyle korkusuzca, kararlı, güvenli, akıllıca ve avukaca seslenişi karşısında ben artık ağzımı bile açamadım. Öyle ya, haklıydı çocuk, çıksınlardı artık ortaya. Görmek istediğiniz şey sizde yalnızca göz yoluyla gerçekleşebiliyor. Oysa biz tüm gövdemizle görünü, görürüz. Aramızda çok büyük bir yapı ve doku farkı var. Bu yüzden bizi göremiyorsunuz ne yazık ki dedi uzaylı. Evet, ne dersiniz, onları serbest bırakmışlar mıdır? Ne istemişler acaba bu uzaylılar? Hı? Haladan, yeğeninden ve Minnoş'tan. Peki bunu e, Bora'nın annesine babasına söyleyebildiler mi? Ya bir gün gelip bu Bora'yı kaçırırlarsa, değil mi? Bakın halası, Bora, Bora'nın annesi ve babası. Evet işte sevgili çocuklar, bu güzel öyküyü okuyun bakalım, bu kitabın sonunu, bu öykünün sonunu merak ediyorsanız.
Evet, bir başka kitap kurdu videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.